Bu telefonun önemli bir noktası var. O da tasarım telefonu olma olgusunu, yani ince şık bir cihaz olma olgusunu uygun fiyatla buluşturarak bir fiyat performans telefonu ortaya çıkartması ki bu bence gerçekten önemli. Çünkü aslında tasarım telefonlarının orta segmentte daha da başarılı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu videoda bu telefonu yine inceliğiyle iddialı olan Samsung Galaxy S25 Edge ile karşılaştıracağım. Karşılaştırmaya geçmeden önce her zaman olduğu gibi ürünlere ulaşabileceğiniz bir linki videonun açıklama kısmına ekledim. Hazır oraya kadar inmişken bu videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. İlk olarak önergemin altını doldurmak istiyorum. Yani bir tasarım telefonu, inceliğiyle ön plana çıkan bir telefon premium üst segment bir telefon olmak yerine orta segment bir telefon olursa neden başarılı olur? Çünkü üst segment telefonlarda kullanıcıların beklentileri çok fazla. Performans bekliyorlar, kamera performansı bekliyorlar, pil ömrü bekliyorlar ve sizin tüm bunları sunabilmeniz için bu ince gövdenin içerisinde yeterli alanınız yok. Ya kameradan, ya pil ömründen, ya performanstan feragat etmeniz gerekiyor. Her ne kadar feragat etmiyoruz deniliyor olsa da güçlü bir işlemci koyduğunuz zaman o işlemci ısınıyor ve ısındığı zaman performansı kısıtlanmaya başlıyor. Dolayısıyla üst segment bir telefonda bir tasarım telefonu ortaya çıkartmaya çalıştığınız zaman incelik çok da tercih edilen bir şey olmuyor. Ama orta segment bir cihazda böyle bir tasarım telefonu ortaya çıkartmaya çalıştığınız zaman öncelikle zaten segmenti itibariyle çok yüksek bir performans beklentisi yok. Aynı zamanda işlemci ısınsa dahi performans o kadar dramatik bir şekilde kesintiye uğramıyor. Dolayısıyla insanlar bunu tolere edebilecek durumda ve kamera performansı da yine orta segmentin beklentilerini karşıladığı zaman pek çok kişi için tasarım telefonları orta segmentte daha fazla ulaşılabilir, daha fazla tercih edilebilir oluyor. O yüzden TECNO Spark Slim 5G çıktığından beri benim en çok dikkatimi çeken telefonlardan bir tanesi. Öncelikle tasarımları konuşalım. Galaxy S25 Edge'i dünya ile aynı anda sizinle paylaşmıştık. O dönem biraz rahatsız olduğum için uzun bir video paylaşamamıştık. Ama ben telefonu uzun uzun kullanma fırsatı bulmuştum. Tasarım tarafında değerlendirdiğimizde öncelikle TECNO Spark Slim 5G'nin biraz daha kalın olduğunu söylemem lazım. S25 Edge'in 5.8 mm'lik kalınlığına karşın TECNO Spark Slim 5G'nin 5.95 mm kalınlığında olduğunu söyleyeyim. Ama bu kalınlık aslında kullanırken hissetmediğiniz bir kalınlık. Çünkü aslında TECNO daha ince hissettirmeyi başarıyor. Bunun da en büyük sebebi TECNO'nun hem ön tarafında hem arka tarafında bir kavis ile birlikte geliyor olması. Bu kavis sayesinde telefonu gerçekten hissettiğiniz tam köşe noktalar çok daha ince oluyor ve bu inceliği de elde tutuşu daha konforlu bir hale getiriyor. Telefonun incelik hissine de tabii ki olumlu bir şekilde katkıda bulunuyor. Tabii böyle iki farklı fiyat segmentinden telefonu karşılaştırdığımız zaman en çok karşılaştığımız şeylerden biri de kullanılan malzemelerin farklılığı. Samsung Galaxy S25 Edge'de arka yüzeyi cam ve çerçeveyi titanyum olarak tercih ederken TECNO arka tarafta fiberglass adını verdiği cama benzer teknolojiyi kullanıyor ve tabii ki telefonun çerçeveleri de plastik. Ancak çerçeveler zaten tuttuğunuz yerde çok ince olduğu için bunu hissetmiyorsunuz. Aynı zamanda çerçevelerin üzeri parlak bir şekilde kaplanmış.
Bu da yine parlak kaplı metallerle benzer bir dokunma hissi sunabiliyor. O yüzden malzeme kalitesi anlamında tabii ki Galaxy S25 Edge daha iyi özellikler sunuyor olsa da aralarında çok ciddi bir fark da hissetmiyorsunuz işin açıkçası. Bu arada telefonların eldeki tutuş hissi farkı açısından şunu da söylemem lazım. Az önce söylediğim gibi TECNO Spark Slim 5G iki taraftan kavisli yapısıyla birlikte ince bir telefon tutuyormuşsunuz hissini veriyor ama aynı zamanda Galaxy S25 Edge'in düz kenarlarıyla kıyasladığınızda elde tutmak daha konforlu hissettiriyor. Düz kenarlar telefon ne kadar ince olursa olsun avuç içinizi birazcık rahatsız edebiliyor. Gelelim ekran tarafına. TECNO Spark Slim 5G 1.5K çözünürlüğe sahip AMOLED bir ekranla birlikte geliyor ve bu ekranın boyutu 6.78 inç. Galaxy S25 Edge de 6.7 inç boyutunda QHD Plus çözünürlüğe sahip bir AMOLED ekran ile birlikte geliyor. Yani boyut açısından baktığınız zaman, çözünürlük açısından baktığınız zaman ve altyapısı açısından baktığınız zaman benzer ekranlar olduğunu söyleyebiliriz. Ama tazeleme hızı açısından değerlendirdiğinizde TECNO Spark Slim 5G 144 Hz tazeleme hızına sahip bir ekran ile birlikte geliyorken Samsung Galaxy S25 Edge 120 Hz tazeleme hızına sahip bir ekran ile birlikte geliyor. Tabi Samsung'un bu noktada ekranında tazeleme hızı olarak LTPO teknolojisini de, yani değişken tazeleme hızını da kullanıcılara sunduğunu söylemek lazım. Böylece ekrandaki görüntüye adapte olan ve pilin daha tasarruflu kullanılmasını sağlayan bir ekran teknolojisini kullanıcılara sunuyor ki o fiyat segmentinde zaten bunun mutlaka telefonda olmasını bekliyoruz. Ancak bunların haricinde her iki telefonun ekran deneyimini birbirleriyle kıyaslarsak şunu söyleyebilirim. Özellikle Tecno'nun ekranının kavisli olması neticesinde ve insanlarda hala kavisli ekranları daha premium ekranlar olduğu düşüncesinin olması neticesinde TECNO Spark Slim 5G daha premium bir telefon gibi gözükmeyi başarıyor. Tabii bir de bu tarz ince telefonların ekranlarını, özellikle kavisli ekranlarını koruma konusunda insanların aklında soru işaretleri olabiliyor. İşte bu noktada TECNO Corning Gorilla Glass 7i kullanmayı tercih etmiş. Galaxy S25 Edge'de ise Corning Gorilla Glass Ceramic 2 vardı. Galaxy S25 Edge aynı zamanda IP68 sertifikasına sahipken TECNO Spark Slim 5G IP64 sertifikası ile birlikte geliyor. Yani tamamen su geçirmezliği, su sıçramalarına karşı dayanıklı bir yapısı var. Ancak Military Standard 810H sertifikasına sahip. Bu sertifika askeri sınıfta düşmelere ve darbelere karşı dayanıklılık sertifikası. Tabii ki bu telefonu kıramazsınız veya parçalayamazsınız anlamına gelmiyor. Ama en azından gündelik yaşantınızda karşılaşabileceği düşmelere karşı, darbelere karşı çok daha dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Bu teknik veriler haricinde her iki telefonun ekranıyla da içerik tüketmek keyifli. Tecno'nun ekranının daha yüksek parlaklıklara ulaşabiliyor olması neticesinde ki güneş ışığı altında 4500 nite varan parlaklıklara ulaşabiliyor. Dışarıda kullandığınızda doğrudan güneş ışığı altındaki ortamlarda daha rahat bir şekilde görüntüleyebildiğinizde sizlerle paylaşayım. Ve tabii ki bunların dışında bir telefonun deneyimi için en önemli olan şey aslında yazılım. Yazılım ne kadar performanslı bir şekilde çalışıyorsa, bileşenlerle uyumlu bir şekilde çalışıyorsa o kadar iyi bir telefon deneyimi kullanıcılara sunabiliyor.
TECNO Spark Slim 5G Android 15 tabanlı HiOS 15 arayüzüyle birlikte gelirken benim kullandığım dönemde Galaxy S25 Edge One UI 7 arayüzüyle birlikte geliyordu. Videonun çekildiği tarih itibariyle de One UI 8 yani Android 16 tabanlı arayüzü dağıtıma başlandı. Samsung yapay zeka konusunda çok iddialı özelliklerle One UI arayüzünü donattı ve kullanıcılara yapay zeka konusunda iyi bir deneyim sunmayı amaçlıyor. İşin güzel tarafı Tecno da aynı bu yönde ilerliyor. Hatta Samsung'un içerisinde olmayan veya Türkçe desteği kazanmamış bazı özellikleri de TECNO ile şu anda kullanabiliyorsunuz. Türkçe dili pek çok özelliğinde mevcut. Hatta sizin adınıza telefonunuz çağrıları cevaplayıp karşıdaki insanla konuşup konuşmanın bir özetini size aktarabiliyor. Galaxy S25 Edge'e baktığımız zaman Samsung'un iddiasına göre aslında Galaxy S25 Edge, Galaxy S25 Ultra'nın inceltilmiş bir versiyonu gibi ve 200 megapiksellik ana kamerayı Ultra ile paylaşıyor. Bunun haricinde bir de geniş açılı kamera ile birlikte geliyor. TECNO Spark Slim 5G'nin arkasına baktığınız zaman da bu vizörün içerisinde iki tane kameranın yer aldığını görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi 50 megapiksel çözünürlüğe sahip ana kamera iken bir diğeri ise 2 megapiksel çözünürlüğe sahip makro kamera. Özellikle kamera performansı konusunda şunu söyleyeyim. Galaxy S25 Edge ana kamerasıyla birlikte gayet başarılı sonuçlar çekebiliyor ve geniş açılı kamerası da ışık yeterli olduğu süre boyunca ana kameraya yakın sonuçlar üretebiliyor. Işık düşünce durum biraz değişiyor. TECNO tarafına baktığımızda ise 50 megapiksellik kamera gayet başarılı dinamik aralığa sahip fotoğraflar üretebilirken keskinlik konusunda Galaxy S25 Edge'e göre birazcık geride kalıyor. Ancak zaten buradaki keskinliğin sonradan işleme yöntemiyle elde edildiğini biliyoruz. Yani fotoğraflar doğrudan o keskinlikte gelmese de markalar yazılımla keskinleştirebiliyor. TECNO burada keskinleştirmeyi biraz daha az uygulamayı tercih etmiş. Belki bir yazılım güncellemesiyle keskinleştirme uygulanmasının arttırılmasını da düşünebilirler. Dolayısıyla bunu ilerleyen süreçte göreceğiz. Ama genel kamera performansına baktığımız zaman TECNO Spark Slim 5G'nin kamera konusunda da segmentindeki beklentileri karşılayan bir telefon olduğunu görüyoruz. Benim tek beklentim keşke burada ikinci kamera bir 2 megapiksellik makro yerine 8 megapikselde olsa bir geniş açı, 5 megapikselde olsa bir geniş açı kamerası olsaymış. Böylece kullanıcılara daha farklı çekim açıları imkanı sunardı. Gelelim batarya ve şarj kısmına. İnsanların ince telefonlarda en çok merak ettiği konulardan bir tanesi bu. Telefonum inceldiği zaman pili yeterli şekilde gidecek mi? Gerçekten büyük bir endişe. Çünkü normal telefonlar bile zaten çok fazla bir pil ömrü sunmuyorlar işin açıkçası. Bir gün civarında genelde çok yoğun kullanıyorsanız gidiyor. Eğer çok yoğun kullanmıyorsanız belki 1,5 gün civarında, belki 2 gün civarında kullanabiliyorsunuz. Telefon incelince pil ömrü gerçekten merak konusu oluyor. İşte Samsung Galaxy S25 Edge telefonun incelmesiyle birlikte Ultra'daki 5000 mAh kapasiteli batarya yerine 3900 mAh kapasiteli bir batarya ile birlikte geliyordu. Bu kötü bir değer değil işin açıkçası. Ancak TECNO Spark Slim 5G'nin içerisinde silikon karbon bir batarya var. Bu daha yoğun yeni bir batarya teknolojisi. Bazı videolarda bundan zaten size bahsediyorum.
Bu yeni batarya teknolojisi sayesinde TECNO Spark Slim 5G'nin içerisinde 5160 mAh kapasiteli bir batarya yer alıyor. Dolayısıyla Samsung'un piline kıyasla daha fazla bir kapasiteyi sunmayı başarıyor. Özellikle kapasitenin daha fazla olması ve içerisindeki yonga setinin de çok fazla güç isteyen bir yonga seti olmaması neticesinde TECNO Spark Slim 5G gerçekten bir gün rahat rahat kullanabileceğiniz, herhalde benim kullandığım ilk ince telefon olarak dikkat çekiyor ve tasarım telefonu olmasına rağmen pil ömrü konusunda da kullanıcılarını rahatlatmayı başarıyor. Ama piliniz yetmezse Galaxy S25 Edge'deki 25 Watt'lık hızlı şarj yerine bu telefonu 45 Watt ile hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz ve o adaptör de kutusunun içerisinden çıkıyor. Yani kullanıcılarını düşünen kullanıcı dostu bir uygulama ile birlikte geliyor aslında TECNO Spark Slim 5G. Galaxy S25 Edge'in premium segmentte yer alması neticesinde kablosuz şarj özelliği var. Bu telefonda kablosuz şarj özelliği yok. Eğer sizin için olmazsa olmaz bir özellikse bunu da dikkate almalısınız. Sonuç olarak Galaxy S25 Edge ile TECNO Spark Slim 5G iki farklı hedef kitleye ulaşmayı amaçlayan birer telefon ve bana sorarsanız bir tasarım telefonunun orta segmentte müşterilere ulaşması premium segmentteki müşterilere ulaşmasından çok daha kolay. Bunu da zaten Galaxy S25 Edge'in çıktıktan sonra fiyatındaki ciddi indiriminden görüyoruz. Çünkü kullanıcılar, özellikle orta segmentteki kullanıcılar farklı telefonlar, farklı tasarıma sahip telefonlar için telefonlarındaki bazı özelliklerden feragat edebilirler ama premium segmentte, yani en üst segment telefonu isteyen bir kullanıcı sadece tasarımı için kamerasından, pil ömründen ya da performansından feragat etmek istemez işin açıkçası. O yüzden TECNO Spark Slim 5G bence bulunduğu segmenti itibariyle bir tasarım telefonu olmanın hakkını veriyor. Ve son olarak videoyu kapatmadan hemen şunu da sizlere göstermek istiyorum. Spark Slim'in arkasında böyle gözü andıran tatlı ışıklar var. Bunları telefonun arayüzünden açıp kapatabiliyorsunuz. Farklı özelliklerde, farklı animasyonlarla yakabiliyorsunuz. Böyle farklı farklı görüntüleri elde edebiliyorsunuz. Veya tabii ki telefonunuza bir bildirim geldiğinde onu size bildirmesi için de bunu kullanabiliyorsunuz. Ben bildirim ışıklarını çok özleyen bir insan olarak bu özelliği çok beğendiğimi söyleyebilirim. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Bir tasarım telefonu hangi fiyat bandında olursa tercih edilebilir olur? TECNO Spark Slim 5G başarılı bir telefon olmuş mu? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.